Bunlar karşıya mı gidiyor? Bak onlar havada kaldı.
Buggy var. Yok, altımızda adam var, altımızda.
Yok lan, altımızda var.
Nasıl?
Aynı yere gidiyoruz.
Gidelim kardeş.
Fırat abi görmedim mi? Adamlar şimdi indi.
Gördüm.
Allah'ım.
Uy arkaya.
Neyse.
Helal.
Adam buraya geldi.
İçeri girdi.
Yo.
İçeride, içeride, içeride.
Çekil abi gireyim.
Benim sayemde adam aldım.
M dört var.
Arkadaş hep ben, hep ben, ben.
Fırat abi hemen sen al.
İyi bırak.
Aha.
I got supplies.
Oy beyler.
Salih ne oldu?
Bak burada burada. Yan Toki en üst camında arka.
Yan toki.
Ehe. En üst camı.
Gördüm onu.
Tek kişi mi acaba?
Tek.
O ne?
Siyahlı biriydi.
Göstermiyor.
Yana mı kaçtı? Sol taraftaki camdan attı. He. O sol var ya. O taraftan attı.
Dur.
Göstersin.
Ben bir kahramanlık yapabilirim Salih abi.
Yok yok, roketi var, dur.
Sis yok.
Anca biri çıktı mı o dışarı bakçı bakarsa oradan o şekilde.
Öbür tokiye geç.
Öyle yapalım mı?
Yok ya, ona şimdi ona şimdi flash bombası atacağım abi.
İkizler o tarafta kim var?
E hani kimse yok.
Adam öldü.
Aa, ikizlerden atıyorlar ona bak. İkizler ona atıyor. İkizlerde adam var.
Aldı onu sanırım.
Aldı mı? Oo, ikiz kalabalık beyler, ikizler.
Çabuk kabuk.
Koşuyor.
Tamam.
Duvar arkası ikizler.
Abi niye böyle yapıyorsun ya? Abi tamam seç bırak ya.
Bayıldı. Bayıldı. Bayıldı.
O, o nasıl bayılma kalkma lan?
Mermim bitti. Mermim bitti. Arkadaşını kaldıracak.
Aynen.
Nerede?
Tüh be, bende atıcı
Toki'de mi?
İkizler de ikizler de.
bir şey yok ya. Yoksa onu her türlü indirirdim.
Bomba atarım bitti ya.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Hala ikizlerde.
Ben de oradayım. Hangisinde?
Tamam, bayıldı.
Lan ikizler ön tarafmış. Ben de arkaya bakıyorum.
Öbürü de orada. Tamam, o da gitti. Bir kişi kaldı. Kırmızıda. Bayıldı. Öbürü, öbüründe öbüründe.
Senin bir tane leşini aldım.
Öldü.
Leşini aldım bir tane.
Şunda şunda. Heh, onda.
Öldü öldü.
Onda.
Alttan üstüm.
Yukarı katta, yukarı katta.
Ama bana leşler geldi de.
Birini daha aldım. Birini daha aldım.
Aa burada burada.
Dur girme girme.
Tamam öldü.
Vay şerefsiz. Abi
Fırat arka
Bir
nereden vuruyor ya?
tokilerde acayip rakip.
can basıyor.
Aynen.
Uy.
Lan Fırat adam öldü diyorsun.
O belki bu. Arkada üçlü kart.
Burada roket var.
Abi bak.
Roket mermisi bırakıyorum o Fırat.
Şurada alırım ben diyeceğim de.
Oğlum bunlar dört
Fırat abi atmadım.
dörtlü gelmiş ya.
Roket mermisi bırakıyorum. Onda R P G var.
Şurada bir ekip var.
Nerede?
İşaret at.
Su, su deposunu gösteriyor.
Salih ne oldu, öldü mü? Tepede de mi var?
He.
Oo, kuzgunu gördün mü?
Osman Osman Kuzguncuymuş lan.
Mesajı verdi. Ee, parayı basmış.
Aynen parayı basmış zengin çocuk Osman.
Adamda kıyafet var ha.
Nerede?
Bende de mermi at. Şurada iki.
Harbi mi diyor?
Düşman görüldü.
İyi ki doğdun Muzaffer.
Evde mi tepede mi?
Yok aşağı inmiş aşağı. Duvar arkasına.
Düşürdüm, düşürdüm birini. O dediğini.
Aynen.
Kıyafette yok. Öldü. Öldü.
Kıyafet nasıl yok lan?
Ama bunun arkadaşları var.
Var.
Burada burada burada. Aha öldüm ya.
Arkadaşları var dedim.
Burada burada.
Su deposunda. Atın arabaya bir tane roket. Vay amına.
Ya benim yeleğim meleğim mi yoktu ya? Zırt diye düştüm ya.
Abi şey var.
Ana.
Fırat abi nasıl gideceğiz? Dur. Hemen şurada bir mantık. Tamam buldum abi. Birkan abi.
Heh.
Sen, sen buradan darla abi.
Tamam.
Da ben de öyle yapacaktım işte arkadan ara.
Sen açığa çıkıyorsun lan iyicene.
Ben dedim ya abi şurada adam var diye.
Evet.
R P G'yi aldılar, R P G'yi.
Yani her yerde bot var ya.
Oha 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 oha.
Acayip
Sen nasıl bir...
Gördüm seni.
sıkıyor ya. Normal değil. Tık diye düşürdü beni ya.
Dur dur dur.
Heh.
Yok ben o anda yerimde durdum ya.
Bak.
Şimdi ben onu bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Mermim kalmadı.
Vur arabayı üzerine lavuğun.
Bak bak. Onun avradını ya. Can kalmadı.
Birkan abi darla darla.
Birkan darlar oradan. Arkaladı Eyüp şimdi.
Ay atladı atladı atladı. Buraya atladı.
Sana doğru mu atladı?
Aynen aynen aşağı atladı.
Arkadaşlarının kartını alacak o zaman.
Vallahi bende mermi de kalmadı, şey de kalmadı ha.
Eve mi geçti? Nerede tam?
Vallahi bilmiyorum, evin arkasını, mavi evin arkasındaydı.
Mavi eve dikkat et. Orada orada.
Bomba attı da.
Tamam öldü.
İyi buna.
Al kart. Hmm.
Al kaleden kaldırırsın <laughs> ben de vereyim.
Bu ikisi galeyi alabilir mi? Alabiliyorsanız gidin oğlum. Sıkıntı yok.
Eğilirse bir kan alır bence. Bir kan o konuda güveniyorum.
Eğilirse.
Nerede bizim araba lan?
Üstadımsın. Sen üstadımsın abi.
Arkandaydı lan. Heh, orada.
Sen üstadımsın. Onunla eline su dökemeyiz yani. O
Oo.
<laughs>
Aha helikopter. Bas bas devam et devam et. Kalabalık bunlar, devam et.
Nerede?
Durma sakın. Döndüler.
Allah sağlam abi.
Kaç kaç araya gir, hangara gir, bir şeyler yap.
Evlere kadar at, evlere kadar. Sağlı sollu sağlı sollu.
Lan ben de
Devam. Dön gerekirse tam bu dönüş yap.
Gir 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 alana gir. Biko darla şunları.
Böyle bırak.
darlayamıyorum. Gir lan.
Oha oha oha.
Atladı aşağı. Çatı, ya önümüze atladı.
Ön nere lan?
Lan vurdu lan şeyin oraya, mantarın oraya atladı bir tanesi. Bir tanesi üstten bakıyor.
Köşede köşede mantarın köşede. Tam bayıldı.
Üstte kafadan üç kişi var helikopterde. Tamam bırak onu.
Tamam arkadaşı bırak onu bırak. Leş geldi.
Yan yana durmayın.
Kanka vallahi birimiz gitti.
Hava, hava saldırısı yapayım mı lan?
Bekle bence işi.
Bir boka yaramaz o ya.
Yap diyeceğim.
Nerede bu adam ya?
Üstte tam. Karşıda bak de.
Ha.
Sabit duruyor aslında. Birden aynı anda koyarsanız.
Atladı.
Atladı.
Üç katlının oradalar.
A, a, lan oğlum hava saldırısı yapacaktım. Niye çıkıyorsunuz ya hemen ya?
Üç katlının o tarafta. Duvar dibi. Duvar dibi. Köşede.
Gördüm. Bayıldı. Biri biri bayıldı. O bir
Aha yan.
Abi ne?
Bir tane de sol tarafında var Eyüp'ün.
Abi bitir onu, bitir onu, bitir onu.
bitirdim.
Elbisesi var diğerinin. Tek kişi kaldı, tek kişi kaldı.
Fırat sen neredesin aga?
Adamı lootladım. Dur geliyorum.
Benim kartı da alsaydım keşke.
Senin kart nerede?
Hadi be Fırat aga be ya. Abi kendim yak.
A Biko nerede işaret?
Ha.
Helikopterin orada.
Bilmiyorum ki nerede olduğunu.
Şeydeydi ya, helikopterin tam oradaydı.
Sen Salih'i alsana önünde.
Önümde değil. Duydum adamları.
on saniye. Bak orada.
Burada.
Evet önünde. Yat abi.
Ah be.
Nerede?
O gördün mü nasıl yattı benim gibi, benim taklitimi yapıyor.
Toki'de mi?
Ön tarafta yattı.
Tamam.
Hemen kurtar, hemen kurtar. Kim ya?
Abi bence kurtar al gidelim.
Al kartları bak.
Kartlar gidelim.
Öldü lan öldü komple.
Lootluyorum. Komple lootluyorum oğlum. Gideceğim şimdi.
Evet abi <laughs> ne
Adam var.
Kaleden kaldır bizi.
varsa al.
Şşt.
Şşt. Nasıl adam abi?
Yok mu lan?
Can bas, can bas, can.
Yoktur abi bu alanda bile.
Ayak sesi duydum gibi ya.
Var var adam var.
Evet var.
<laughs>
seksen sekiz.
Vay be.
Helikopter.
Nasıl kovaladılar bizi ama abi.
Güzel kovaladılar.
Üstünken öldüler.
Ulan avantaj varken de niye atlarsın ki helikopterden?
Tabii tabii. Manyak gibi avantajları vardı adamların.
Ben olmasaydım kim kurtaracak bizi? Ama var ya M dört olsaydı fena yaralardım da onları. M on altı var. Çok kötü.
Direkt bence şuradan Yasna'ya mı geçsek? Alıp kaldığı bir yerde.
Ben sizi direkt Yasna'ya götüreyim. Yukarıdan kaldırım, Yasna'ya inelim.
Tamam kas. Burnum kaşındı ya. Kastı benim.
Kastı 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 gelen var.
Geldi.
Pas pas.
Geldi.
Helikopter. Atıyor lan. Nereye atıyor bu? Gidiyor bak. Ulan ne vurdum onu be.
Oyuncak.
Gördünüz mü?
Yok oğlum ya, ne göreceğim, dur yeni geliyor.
Hayır.
Kilise Tokilere düştü helikopter.
M yirmi dört var Biko. Neyse alandayız, güzel.
Ha gördüm bunlar şeye girmiş.
Oha, üç kişi dört kişi. Birinci Toki'de, karakol tarafı Toki.
Hiç kimse gelmemiş ha.
Atladılar.
Adam var.
Abi bir sabit durun ya.
Erkek ya.
Az önce sağ.
Helikopteri mi aldılar?
Eyüp, e, helikopter geldi. Eyüp yanaşma, gitme.
Üç katlıdayım. Üç katlıdayım abi.
Yanında helikopter geldi. İndi. Baydım orada bir tanesini.
Şeyden de diyorlar ya. Diğer başka yerden.
Yan tarafa indiler ya, hangar, mavi hangar tarafına adam indi. Oha.
Of.
Oha cana bak, çatıya çıkma, çatıya çıkma.
Eyüp seni koruyamayız yani, haberin olsun.
Birini aldım da.
Şu hangar tarafına bir bakalım beyler.
Gözükmüyor.
Ben baktım oraya.
Helikopter oraya indi çünkü.
Birini bayılttım abi buradan.
Bak.
Oo A V M üç
Üçlü,
Ama alamıyorum.
katlı.
üç katlı da bizim üç katlı da. İkizler tarafındaki üç katlı.
Ah be, düşürdü beni bakın belki.
Ben de onun adamını düşürdüm.
Beni bekliyormuş şerefsiz.
Düşürdüm adamı.
Hava saldırısı yaptı bize.
Toki hava saldırısı yapsın. Beyler alan dışı gitmemiz lazım.
Çatıda mıydı?
Üç katlının şeyindeydi.
Beyler gitmemiz lazım.
Geliyorum seninle.
Gelin mi abi?
Aa gördüm.
Geriye gelin.
Bir tane lan bir kan.
Abi bu iki yüz on iki M şey hile
Gel buraya gel.
Evet bunlar sağlam abi.
gibi ya.
Bunlar sağlam.
Dur. Hemen kaçalım bak. Fırat'ın oraya hiç uğraşmayın.
Aynen.
Doğru doğru doğru. Abi helikopter helikopter var.
Kit ver kit kit. Salih. Sende var mı lan? Salih'i gördüm.
Dur. Al. Al.
Ay ananı avradını.
Gel içeri gel.
Bas, basıyorlar.
Yanaşıyor adam lan.
Basıyorlar.
Helikopteri patlattılar.
Geldi.
Al canı kaç hemen. Al canı kaç.
Abi mecbur savaşacağız abi. Mecbur savaşacağız.
Ya öyle yapacağım da.
Ben kaçtım vallahi. En azından yan taraftayım. Çatılıya geçtim ben.
Bayı, baygın alırlarsa tamamen basarlar ha. Girdiler.
Nereye girdiler lan? Eyüp'ün oraya mı sen
Ayak sesi geliyor. Arka tarafta ya da bizim olduğumuz yerde.
Evet evet evet.
Evet, bizim olduğumuz yerde.
Hadi öl artık ya.
Hava saldırısı. Hava saldırısı. Üst katta Fırat. Bir üstte. Bir üstüne hava katta Fırat. Bir kat senin alt katında.
Evet, burada benim olduğum yerde.
Biliyorum.
Soldan da geliyor ya. Okuldan da geliyor. on saniye sonra alan daralıyor.
Dur dur dur, karşıda Fırat.
Abi burada adam bayıldı.
Abi niye bayılmıyor bunlar ya?
Adam bayıldı.
La beni kim vurdu?
Abi hile bunlar diyorum ya.
Abi iki yüz on ikiyi bayılttık mı?
Dur.
Birisini bayılttım ya onlardan.
Salih içeriye roketle Salih.
Ali abi gitsene yardıma.
Ulan. Geliyorum geliyorum.
Basıyor.
Tüh be.
Şeyden de ateş ediyor şerefsiz olmaz.
Roketle içeri. Merdivenleri roket.
Bitti mermim.
Geldim geldim.
Mermi atabiliyor mu?
Dur.
Gel mermi roket vereyim. Bıraktım roket.
Ve bırak. Tamam. Salih geldi.
Abi sizin hemen önünüze birini bayıltmıştım ya.
Benim siyah var siyah var. Dikkat et.
Diğer bir şey yaramaz burada. Tamam bu gitti.
Tamam. Odada odada sağ tarafta gidiyor. Orada adam var.
Dur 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 içeride.
Orada evet.
Biliyorum biliyorum.
Tamam öldü.
Aa aşağıda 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 Biko.
Tek kişi tek kişi.
Aşağıda solda hemen. Tamam. Al bizi.
Bittiler değil mi?
Dur
Bitti bitti.
Aha.
cam basacağım.
Tamam bas.
Kit var, kit. Kit bırak kit.
Ama çok hızlı gidiyor abi.
Yok kitim yok. Adamları lootla. Adamları
Alabiliyorsan kartları al
Abi
lootla.
bizim.
bence de kartları al.
Adamları lootla.
Sen adamları lootla.
Abi cam basamıyorum, öleceğim.
Ya adamları lootla.
Bas canını bas.
Evet, sen de gideceksin abi.
Kimin canı az daha?
Al al
Fark etmez kartı al.
Ben kendim.
sen kartları al abi, kartları al.
La beni tutabilirdin ama.
Gidebilirsen git.
Bin bin git bin bin git.
Al onu da karta. Git.
Loot'unu yap.
Al, araç yok.
Nereye bineyim?
Helikopter falan yok abi. Direkt direkt alana git. Direkt alana git. Bas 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 bas.
Oğlum çok pis canın gidiyor.
Nereye gidiyorsun lan?
Ters gidiyorsun, ters gidiyorsun. Ne tarafa gidiyorsun?
Bas abi bas abi.
Ne bileyim, kendimi de bilmiyorum ki. Yok oğlum gidemem ya. Can çok kötü gidiyor.
Gidersin, alan yakın, önün
Bas abi bas.
Basarsın
Gidersin
alan ya.
koş koş.
gidersin aynen. Daha bir buçuk dakika var.
Şurası alan hemen ya.
Biraz sol yap.
Kaldıracak yer var mı?
Cam bas gerekirse. Bas bir tane daha.
Yoksa bile sıkıntı yok. Aynen kaldıracak yer yok. Tek, tek başına kaldı.
Heh.
Nasıl var? Aa, adam kaldırmışlar yani. Neyse. Devam ki.
Yeni kaldırıldı.
Adamlar kendilerini de yaktılar, bizi de yaktılar.
Kitim var değil mi?
iki yüz on iki Osman.
Araba. Önümüzde şurada bir şey var.
Hepsi gitti.
Tepeye doğru çık. Yüksekte durman lazım. Şu kayalıklar. Adam orada mıdır acaba? Neredeler ki bunlar?
Tam burada dur. Buradan yavaş yavaş ilerlersin bence. Sıfır noktası.
altı kişi var abi ya.
İşte ondan diyorum. Sıfır.
Hmm. Şurada bir şey, bir şey mi var?
On altı.
Bir versin bakalım ya. Ulan iki yüz on iki.
E baba adamlar elbiseliyse ne yapacak?
Ciciri miciri giyinmiş o da. Gördüm. O da beni gördü galiba.
Bırak.
Sıkamıyorum bak, sıkamıyorum.
Çatışıyorlar sen.
Ça Aa.
R P G falan atabilir misin?
Yok yok atmasın. Yerini gösterme. Yerini gösterme. Boş ver. Alan verirse alana oyna.
Oy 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 oy.
Kendilerini patlatıyor.
Alan yok.
Çok pis adamlar gitti lan orada.
Şu kayalara kadar
Baksana.
Sıkılmıyor.
çıkabiliyorsan çık Piko.
Ha, iki kişi tek kaldı abi.
Kayalara kadar çık Piko.
Ha, kartları almış. Doğru. Alper abi hep söylüyordu. Kart varken abi bazen düşmanlara sıkılmıyor.
Solda. Nereye gidiyor oğlum salak?
İkisinin de elbisesi var.
Arkadaşı mı şeyim?
Alan yiyecek o. Alanın dışına koşuyor.
Bekle al- alanı sana verirse bir şey yapma.
Arkadaşı değil demek ki bunun.
Aha, alan ileride.
Alana git, alana git, alana git. Şu kayaları alman lazım.
Adam da çıktı.
Ağaçın orada gördün. Ah be!
Ananı.
Nasıl bu D P ile vuruyorlar, alıyorlar direkt ya.
Aga D P temiz silah ya. Sen D P ne yapacaksın?
Aynen.
Zaten adamda şey varmış lan.
Sağlam abi.
La tırıt dedi gitti ya. İki sıkmaya gitti ya.